Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle eklemli bacak nasıl yapılır biraz bunun mantığını anlatmaya çalışacağım. Son zamanlarda amigurumi oyuncaklarda ee, insan bedenine benzeyen şekilde eklemler oluşturuluyor aslında. Bu eklem oluşturmanın mantığını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Elimde görmüş olduğunuz bu örnekte e, eklemli bacak örneği aslında. Ayak kısmında yine aynı insan bedeni gibi hafif incelip daha sonra baldır kısmı oluşturuluyor. Baldır kısmı oluşturulduktan sonra diz kapak üzerinde bir çalışma yapılıp daha sonra yine tekrar üst bacak formu verilmeye çalışıyor. Yani videoda da göreceğiniz üzere burada çıkıntılı girintili, burada da diz kapağı belirgin edecek şekilde bir duruş var aslında gördüğünüz üzere. Bunu yine siz ördüğünüz bebeklerin bedenlerine uygun da yapabiliyorsunuz. Ben hafif tombik kalın bir bebek örüyorum. Ve onun beden formu sayıları bu şekilde olduğu için bu sayıları vereceğim. Siz daha ince bebek bedenleri örüyorsanız yine ince olarak ördüğünüz sayılara bunu uydurabilirsiniz. Ee, genelde Barbie bebek bacağı olarak falan geçiyor ama artık amigurumi'nin çoğunda da kullanılıyor tasarımlarda. Ee, sayıları sizin çalışma özgünlüğünüze bağlı biraz. Ee, ince çalışıyorsunuz ince, benim gibi kalın çalışıyorsanız yani geniş çalışıyorsanız geniş bir şekilde e, oluşturabilirsiniz. Çünkü temel mantığı aynı, o mantığı örgünüz üzerinde uyguladığınız zaman benzer sonuçları elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi. Ee, bazen sağ ve sol bacak ayrımı da yapılabiliyor ama ben e, burada bu detaya girmeyeceğim. Çünkü aynı formda ördüğünüz zaman her iki bacak yönünü de kullanabiliyorsunuz aslında. Sağ ve sol ayırmak istiyorsanız sağ bacağı örerken artırma yönüne dikkat etmeniz gerekiyor. Sol bacağı örerken diğer artırma yönüne dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında o şekilde ayrılıyor. Çünkü yani, e, bacağın düz olan kısmı dışarıya gelecek şekilde, baldırın göründüğü çıkıntılı olan yer ise e, içe gelecek şekilde ben e, tasarladım. Siz de aynı mantıkla uygulayabilirsiniz aslında. Daha belirgin de isterseniz artırma eksiltme sayılarını ona göre uygulayabilirsiniz. Şimdi açıklama kısmından sonra eğer hazırsa iplerimiz, beden için kullanacağımız iplerimiz ve tığımız, nasıl ördüğümü sizlere aktaracağım. Yine ayak kısmında da istediğiniz sayıları oluşturabilirsiniz. Ben kendi kullandığım ayak sayısını şimdi burada vereceğim örnek olsun diye. Ee, ayakları ördükten sonra bacak kısmını nasıl oluşturduğumuzu anlatacağım. Hazırsak hep birlikte başlayalım.
Evet, beden için kullanacağımız ten rengi ipimizi aldıktan sonra zincir yaparak örgümüze başlıyoruz. yedi tane zincir çekiyoruz. Önce ayakları yapacağız, sonra bacağa geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çekiyorum. İlk değil ikinci sık iğneden itibaren beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğnemi yaptım. Yani son sık iğnem. Son ilmeği üç tane yapıyorum. Bir tane yapmıştım. iki tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki. Artırdım ve dönüşümü kolaylaştırdım aslında. Kalan e, sık iğneleri örmeye devam ediyorum. dört tane sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Yine son kalan sık iğneme iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, iki tane sık iğnemi yaptım. Elimde on dört tane sık iğnem oluyor. Şimdi yine beş tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğnemi yaptım. Bir tane artırdım. bir, iki. Aynı ilmeğe çift battım yani. Sonra yine yandaki ilmeğe de çift batıyorum. Battım. Dönüşümü kolaylaştırdım. Şimdi yine beş tane sık iğne örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Yine bu dönüşlerde artırma işlemi uyguluyoruz. Son iki ilmeğimize çift batıyoruz. bir, iki, bir, iki. Son ilmeğime çift battım. Elimde on sekiz tane sayı olması gerekiyor. Devam ediyorum. altı tane sık iğne örüyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördüm. Sonraki üç ilmeği çift batıyorum.
Şimdi sonraki üç ilmeğe çift batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı çift battım. Yine beş tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğnemi ördüm. Son üç ilmeği yine çift batıyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Battım. yirmi dört tane ilmeğim oldu. Şimdi sekiz tane sık iğne örüp dört ilmeği çift batıyorum bu sefer de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ördüm. bir, iki, üç, dört taneyi çift batıyorum. dört taneyi çift battım. Yine sekiz tane sık iğne örüp son üç ilmeği çift batıyorum burada da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ördüm. üç taneye çift batıyorum. üç taneyi çift battım ve sıramı tamamlamış oldum. Elimde otuz tane ilmeğim var şu anda. Ayak tabanımı oluşturdum aslında. Şimdi ayak tabanını oluşturduğum sıram tamamlansın diye burayı kaydırıp kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tığıma ip alıyorum. B L O yöntemiyle bir tur yarım trabzan yapacağım. Yani arkadan ilmek alarak. Şuradaki çizgi detayını verebilmek için B L O tekniğini kullanıp yarım trabzan yapıyorum. otuz tane yarım trabzan yapıyorum.
Yarım trabzanlarımı tamamladım. Son ilmeği de yine bir yarım trabzan yapıp zincir çektiğim yere kaydırarak örgümü kapatıyorum. Kapattıktan sonra yine bir zincir çekeceğim. Bir zincir çektikten sonra ayağın ön kısmını oluşturmak için azaltma işlemleri uygulamaya başlayacağım. Evet, yarım trabzan sıramı tamamladım. Kaydırmayla yine birleştirip bir zincir çektim. Kaydırdığım ilmeğe batmıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe batıp sekiz tane sık iğne yapacağım. dört tane azaltma işlemi yapacağım. Artık sık iğne örüyorum tabii ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ördüm. Şimdi dört tane azaltıyorum. bir, iki, üç, dört tane azalttım. Kalan ilmekleri sık iğne yapıp sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna geldim. Kaydırma yaptığım ilmeğin oraya geldim. Belli oluyor zaten arkadaşlar. Bakın kaydırma yaptığımız yer. Kaydırma yaptığım yere yine kaydırma yaparak kapatıyorum. Kapattım. Yine bir zincir çekip yandakine batmıyorum. Diğer sık iğnemden başlıyorum. Bu sefer altı tane sık iğne örüp dört tane azaltacağım. üç, dört, beş, altı tane ördüm. Yine dört tane azaltacağım. bir, iki, üç, dört tane azalttım. Yine sıra sonuna kadar kalan ilmeklerimin hepsini örüyorum. bir. Evet, sıra sonuna geldim. Yine kaydırmayla kapatıp bir zincirimi çektim. Bu iki azaltma işleminden sonra elimde yirmi iki tane sık iğne kalması gerekiyor. İlkinde yirmi altı kaldı, sonrasında yirmi iki kaldı. Şimdi yine azaltıp on sekiz sayıya düşüreceğim elimdeki ilmekleri. Bir zincir çektim. Yine hemen ikinciye sık iğne yaparak dört tane sık iğne yapacağım. dört tane azaltacağım bu sefer de. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. dört tane iki, üç, dört tane daha eksiltip yine kalan ilmeklerimin hepsini düz bir şekilde örüyorum. Evet, ördüm. Yine kaydırma yaptığım yere geldim. Kaydırma yapıp bir tane zincirimi çektim. Şimdi yine devam ediyorum. Hemen yandaki ilmeğe sık iğnemi yaptım. üç tane sık iğne yapıp bu sefer de üçlü azaltma yapacağım. üç tane sık iğne yaptım. Şimdi üçlü azaltmayı şöyle yapacağım. Öndeki ilmeği alacağım ki kolay olsun azaltmamın şekli. Şuradan bir, iki, bakın tığımın üstünde bekletiyorum hala. Şu şuraya batıyorum yine öndeki ilmekten. Tığımın üstünde dört tane oldu. Şimdi hepsini birlikte kapattım. Biraz sıkı yapayım, delikli kalmasın orası. Kapattıktan sonra yine elimde kalan ilmekleri sıra sonuna kadar öreceğim. Sıra sonuna geldim, kapattım. Şimdi bundan sonra artık zincir çekip örme işlemini bırakıyorum. Normal spiral şekilde öreceğim burada. Bundan sonra buraya ilmek belirleyicimizi geçirelim. Çünkü artık turları örürken şaşırabiliriz. İlmek belirleyicimi geçirdim. Elimde on beş tane sık iğnem kaldı tüm azaltma işlemlerini uyguladıktan sonra. Şimdi üç sıra boyunca hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmıyoruz. E, düz bir şekilde örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, üç sıra boyunca düz örecektik ayağımızda. üçüncü sırada şöyle bir şey yapıyoruz. Normalde on beş tane sık iğnemiz var. İlmek belirleyicimizin yeri buraydı. on iki tane sık iğne örüp ilmek belirleyicimin yeni yerini ayağın tam arkasına takıyorum. Çünkü artırma işlemleri yaparken bu, e, baldır kısmını oluşturabilmem için yeni başlangıç noktamı ora olarak belirliyorum. Şimdi on iki tane ördüm üçüncü sırada düz bir şekilde ilmek belirleyicimi buraya taktım. Şimdi bundan sonra her sırada birer tane ilk ilmekten artırma işlemi uygulayacağız. Başlangıçta artıracağız hepsini. on beş tane ilmeğimiz vardı. yirmiye kadar artıracağız. Her başlangıçta birer tane artıracağız. Şimdi yeni ilmek belirleyicimi taktım ya, hemen yandaki yere çift batıyorum. Sonra kalan ilmekleri Düz bir şekilde örüyorum. Bunu artırma sayımızla birlikte elimizde kalan ilmek sayımız yirmi olana kadar yapacağız. Her turda birer tane artıracağız. Bu da demek oluyor ki beş tur boyunca bu şekilde artırarak öreceğiz. Bir kez daha göstereyim. Sonra yirmi tane ilmeğe ulaştıktan sonra ne yapacağımızı göstereceğim. Yine sıra başına geldim. Hemen başlayacağım ilmeğe yine çift batıyorum. Battım. Sıra sonuna kadar örüyorum. Bu işlemi üç kez daha tekrar edeceğim. Evet arkadaşlar, artırma işlemlerini tamamladım. Eldeki sayım yirmi oldu benim. Ben e, videonun başında da söylediğim gibi daha tombul bir bacak formu örüyorum. Daha geniş yapılı. Siz daha dar, daha ince yapılı örüyorsanız yine aynı mantık kullanırsınız. Sizin sayılarınız farklı olur. Sıkıntı olmaz. Ama bunun temel mantığı gördüğünüz gibi şurada şöyle bir yamulma var. Bu artırma işleminden kaynaklı böyle duruyor. Bunu düz bir şekilde ördükten sonra aslında burası ovalleşecek ve baldır kısmı oluşacak. Şimdi artırma işlemlerini tamamladım. yedi sıra boyunca düz bir şekilde öreceğim. Artırma veya eksiltme yapmayacağım. Toplam yedi sıra öreceğim. Daha sonra diz kapak kısmını oluşturmaya geçeceğim. Siz de yedi sıra boyunca düz ördükten sonra diz kapak kısmında buluşalım. Evet arkadaşlar, dört şey yedi tane sıramı düz bir şekilde tamamladım. Bakın gördüğünüz gibi buradan bu estetik oluştu. Doldururken de buna dikkat ederseniz, bu çıkıntıları iyi doldurursanız yani bu kısım daha belirgin olacaktır şuraya göre. O yüzden doldururken de dikkat edersiniz buna. Şimdi yedi sıra ördükten sonra ilmek belirleyicimi yukarıya taşıyorum. Taşıdım. Şimdi diz kapağı oluşturacağız. Şimdi burası arka kısım olduğu için diz kapağının içeriye giren kısmının eksiltmesi de yine bu tarafta olması gerekiyor. O yüzden bir tane eksilttim başlangıçta. Şimdi örüyorum. bir, on iki tane öreceğiz. iki, şey on bir tane öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ördüm. Şimdi şu üç tane ilmeği çift batıyorum. bir, iki, iki, üçüncüye de çift battım. Kalan ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm. Ördüm. Yine başlangıç noktama geldim. Bu defa iki kez azaltacağım. bir, şöyle iki. İki kez azalttım. Şimdi sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyorum. Daha sonra da diz kapakta artırdığımız yeri eksilteceğiz. Bu sırayı bir tamamlayalım. Tamamladım. Şimdi diz kapak ördüğüm yere kadar düz bir şekilde örüyorum. Yaklaşık sekiz ilmek oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi aslında göz kararı ayarlamamız gerekiyor bunu. Sizin ördüğünüz bebeklerin formu ince ise mesela bu sayı değişken olabilir. sekiz tane ördük. iki, dört, altı tane azaltacağız. Hatta dokuz tane örelim. Tam artırdığımız yere denk geliyor. Buradan bir, iki, üç azaltmamızı yapalım. Eksilttik. Sonra kalan ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm. Ördüm. Şimdi ilmek belirleyicimi buraya alıyorum. Bundan sonra yapacağımız işlemse yine o baldır kısmındaki formu vermek. Bu formu verebilmek için yine aynı mantıkla bir kez artırdım. Sıra sonuna kadar düz örüyorum. Eksiltmeye başladığımda yirmi ilmeğim vardı. yirmi ilmek olana kadar da aynı şekilde artırmaya devam edeceğim. Yalnız son artırması önden olacak. Şimdi yine devam ediyorum.
Sıra sonuna geldim. Bu artırmayla birlikte on sekiz ilmeğim oldu. Yani şimdi bir tane daha artıracağım. on dokuz, bir, iki. Yine sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, tamamladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz tane ilmeğim oldu. Şimdi burada hemen burada artırmayacağız da ön tarafta artıracağız. Şöyle ilk kestiğimiz noktaya gelecek şekilde, noktayı ortalayacak şekilde on bir tane örüyorum. O ortadan artırıyorum ondan sonra. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, kaçırdık. sekiz, dokuz, on, on bir. Buradan bir tane artırdım. Sıra sonuna kadar örüyorum. Artık yirmi sayıya ulaştım. Bundan sonra artırma veya eksiltme işlemi yapmıyorum. yirmi sayıya ulaştım. Şu anda. Artık şuradaki kısmı öreceğiz. Gördüğünüz üzere şöyle yapınca daha iyi anlaşılıyor. Şurada artırmayı vermemizin sebebi buradaki bombeyi yaratmakta aslında. O yüzden yaptık. Şimdi tüm artırma işlemlerimizi tamamladık. Bundan sonra yapacağımız başka eksiltme artırma işlemi yok. Bacak boyunu tamamlayacağım için ben sekiz sıra boyunca düz ördüm. sekiz sıra boyunca örüp bacağın son halini sizlere göstereceğim. Evet, sekiz sıra boyunca düz bir şekilde örüp sıramızı tamamladık. Bakın ayak formumuz gördüğünüz gibi oluştu. Böyle daha net anlaşılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bilek kısmı, yine çıkıntı kısmı, diz kapak kısmı belirgin bir şekilde görünüyor. Burası da yine bacağın o eklemsel boyutu. Şöyle yaptığımda da daha net çıkıyor. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi bebeklerinizin bacaklarını bu şekilde eklemler oluşturabilirsiniz. Ee, sayıların özgünlüğü size kalmış. Ee, ama e, tek sayılarda yapmakta fayda var diye düşünüyorum yaparken. Daha doğru orantılı artışlar oluyor. Yani siz daha e, ince bilek isterseniz yine ayak sayınıza göre bu bileğin kalınlığını ayarlamanız gerekiyor. Ama e, genel olarak e, eklem şekli bebek bacaklarına bu şekilde veriliyor.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olup bana destek olmayı unutmayın. Yine eklem oluşturma ile ilgili sorularınız olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.